Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Evet sevgili dostlar, bugün Ahmet Bey, Ahmetler dediğim gibi bütün videolarımızda Ahmet diye geçiyor ama Ahmetler farklı farklı Ahmetler. Bu Ahmet de bizim diğer bir Ahmet'imiz. Öyle diyelim. Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba, merhaba kanka.
Evet, yine balık günlüklerinden sevgili dostlar. Bugün Ahmet Bey ile şöyle bir kaçamak yaptık. Bakalım bugün bizi nasıl bir maceralar bekliyor. Neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Evet. Eskiden giderdik balığa Ahmet Bey'le ama işlerden güçlerden yoğunluktan dolayı Ahmet Bey uzun bir ara vermişti balığa.
Evet.
Bugün yenileyeceğiz balığımızı sevgili dostlar. Şöyle. Evet, şu an balık mevkiine doğru, avlağımıza doğru gidiyoruz sevgili dostlar. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar. Kamp yerimize yavaş yavaş gideceğiz. Yalnız ondan önce bir çeşmeye uğradık. Sevgili Ahmet'le. Evet, nasıl buldun Ahmetciğim?
Harika. Mükemmel bir doğası var. Kuş sesleri huzur veriyor insana.
Evet. Burası ormanlık. Ormanlık alanda. Birazdan balık tutacağımız yere gideceğiz sevgili dostlar. Ondan önce bir serinleyelim dedik. Bir su içelim. Evet sevgili dostlar, avlak bölgesine geldik. Bugün rüzgar çok fazla. Bu bizim için hiç iyi olmadı ama.
Çok rüzgarlı burada ya.
Evet, bayağı bir rüzgar var sevgili dostlar. Bakalım ne yapacağız. Bugün bayağı rüzgar var. Hava biraz kapalı. Dalga çok. Bakalım bize balık verecek mi? Yapmasın. Evet Ahmet Bey, nasıl bulduk? İlk atışların güzel. Ahmet ilk defa olta atıyor. Spin oltası. Daha önce kendisi hep değnekle olta tutup balık tutardı. Değil mi?
Evet. Ördeklerimiz de gidiyor bu arada. Çok güzel. Çok güzel.
Güzel balık yakalarsam
Oo, yemede yanında yat o zaman. Acemi şansı çok gelebilir aslında. Şimdi balıkçılıkta ilk önce biz acemilere tutturuyoruz. Acemiler gerçekten profesyonellerden çok çok iyi balıklar da tutuyor yani. Evet, su biraz bulandı dalgadan dolayı. Evet, ilk balığımızdan sonra olacak olacak.
ekstrecimiz olur. Eğer balık balık balık. Tavuk bozulur mu ki ya şeyde?
Ya bir şey olmaz. Şey, malzemesini katmadı mı?
He?
Malzemesini kattı değil mi?
He.
Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Zaten dedim ya, biraz atış yaparız. O dediğim yere gideriz. Hem orada yemek yeriz. Biraz da orada atış yaparız. Akşama vaktimiz çok.
Evet Ahmet Bey, ilk balığımızı aldık.
Evet.
Güzel bir vuruştu. Güzel bir balık geldi. Evet, biraz son anda aldı ama güzel bir balık. Besili bir balık. Gördüğümüz gibi limit üstü. Gayet hoş. Güzel beslenmiş değil mi?
Aynen, akşam onu yiyeceğiz.
Gayet hoş bir balık. Evet. Şöyle. Son anda güzel güzel aldı ama güzel aldı yani.
Evet evet, güzel oldu. Bereketli oldu.
Hadi bakalım. Evet, şöyle gösterelim sevgili dostlar oltamızı. Evet.
Şimdi masamızı açak mı?
Sen bilirsin.
İhtiyacımız olur mu? Yoksa yere mi oturacağız?
Ya yere atır. Evet sevgili Ahmet. Ateşimizi yakmaya başladık. Karnımız acıktı. Karnımızı doyuracağız değil mi?
Aynen Hacı Baba, şimdi ateşimizi yakalım eski günlerdeki gibi.
İlk önce evet, doğayla bütünleşiyoruz değil mi?
Doğayla bütünleşelim. İçimizdeki kötülükleri salalım.
Kesinlikle. Şu ana kadar bir balık alabildik.
Oh. Ateşin kokusu da ne güzel geldi ya. Mis gibi.
Evet, doğa severlere şiddetle tavsiyedir.
Kömüre bak, kömüre.
Oo, çok orijinal.
Gördün mü kömürün güzelliğini?
Çok orijinal.
Çanakkale meşesi.
Çok güzel. Gerçekten şahane.
Şöyle bir tane koyalım göstermelik. Kömürü çiğ çiğ ye ya.
Değil mi? Evet. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Evet, semaverimiz burada hazır.
Semaverimizi yaktık.
Evet, çok otantik bir çaydanlığımız var bu arada.
Patlıcanımız, soğanımız.
Çayımız birazdan demlenecek sevgili dostlar. Oltamız suda atılı.
Bunlar
Ondan sonra yemeğimiz, patlıcanlarımız pişiyor.
evet, patlıcan, soğan, biberler pişecek.
Tamam.
Evet, bu arada balık arayışlarımıza devam ediyoruz. Tam saati geldi diyoruz sevgili dostlar. Bugün dalga çok.
Aynen.
Kaynadı mı? Çayımızı demleyelim. Oo, deliriyor. Çayımız neredeydi? Sepetimizde.
Çayımızı hemen bulalım. Çayımız bunda da var. Şuradan
Bundan mı atalım? Hangisinden atalım?
Şurada da var. Bir çeşit çay varmış. Çaylarımızı başlayalım. Karıştır.
Koy. Suyu dolduracağım.
Evet. Karıştırıp atarsak lezzetli olur çay.
Değil mi? <clears throat> Çayımızın suyu tamam. Kaç kaşık atıyorum?
Çayı ben ayarlayayım hadi baba.
Gel o zaman. O zaman gel. Spesyal yapıyorsun yani.
Tabii. Çay ne kadar çeşitli olursa o kadar lezzetli.
Tomurcuk da var değil içinde.
Yok.
Bir koku geldi çünkü.
Tomurcuk yok. Şu sallama paketlerde olabilir. Bir tane de şundan sallayalım.
Bergamot mu?
Evet, bir tane de şundan sallayalım. İçine.
Evet. Çayımızı yerine koyuyoruz.
Evet. Onun kapağı nerede?
Bu tarafta kaldı herhalde. Kapağı mı kaybettik? Geri sepet atmadık değil mi? Atmış olabilir miyiz?
Olabilir.
Ha, şu değil mi?
Hah. Buldum. Teşekkür ederim.
Evet. Balığımız ızgara. Gördüğünüz gibi. Sevgili Ahmet tadına bakacak. Buranın ilk balığını. Kuş sesleri ve sakinlik. Evet Ahmet balığın tadına bakıyor. Görüşlerini alalım sevgili Ahmet.
Vallahi balık harika olmuş. Tüm izleyen dostlarım ağzında bulunsun. Onlar adına da yiyorum. Haklarını helal etsinler.
Evet, turna balığının tadına bakıyor bu arada Ahmet, değil mi?
Aynen, çok güzel olmuş. Doğal
Ateş başında taze balık.
odun ateşinde pişirdik.
Odun ateşinde. Gördüğünüz gibi sadece kendi doğal haliyle pişiyor. Bu arada kabuğunu soymadık. Yani daha doğrusu derisini soymadık. Niye? Bütün suyu ve lezzet içerisinde kalsın diye. Evet. Bu arada arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Lütfen alttan beğeni ve abone tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayanlar ömür boyu kaynanasıyla yaşasın.
Çok güzel.
Ayrı eve çıkamaz.
<laughs> Çok, çok güzel. Bravo. Evet. Soframız hazır. Sevgili Ahmet sağ olsun güzel bir mükellef bir sofra hazırladı. Afiyet olsun arkadaşlar diyoruz. Evet, akşam saatleri. Evet sevgili Ahmet, yemeği yedin.
Yemeğimizi yedik Hacı Baba. Şimdi de çayımızın başındayız.
Şimdi çay faslı.
Çay faslı, çay efsane olmuş ya. Hani kendimi övmek için <laughs> söylemiyorum ama gerçekten bu işi yapıyorum ya.
Değil mi?
Aynen.
Evet. Çayımız güzel, ortam güzel.
Çıkın, çıkın gelin ya.
Akşam oluyor. Kuş sesleri kesinlikle sevgili izleyenler bekliyoruz. Mekan güzel. Ortam güzel, ateş güzel dediğimiz gibi.
Bardağınızı alın gelirken.
Kesinlikle.
Yanımızda fazla bardak yok.
Bardağımız eksik. Ona göre bardağınızı alıp geliyorsunuz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi balığımızı burada sonlandırdık. İki tane balık aldık. Üçüncüyü kaçırdık değil mi?
Kaçırdık aynen.
Üçüncüyü kaçırdık. Onu videoya alamadık. Çünkü şarjımız bitmişti. Sevgili dostlar. Evet sevgili Ahmet. Bugün dinlendin herhalde değil mi?
Aa, nasıl dinlendim, deşarj oldum, kafam dağıldı.
Müthiş bir terapi oluyor bu arada.
Çok güzel, çok güzel bir terapi oluyor. Hem de insan doğaya yaklaştıkça gerçekten kendini buluyor, özüne dönüyor.
Kesinlikle.
Apartmanlar, betonlar bizi hiçbir şekilde mutlu etmeyecek. AVM'ler.
Kesinlikle. Özellikle şu doğadaki bu temiz hava insanı iki kere acıktırıyor gördüğünüz gibi.
Aynen. <laughs> Perde arkasındaki yine karnımızı doyurduk.
İki kere karnımız doyurdu. Doğru söylüyor. Bir önce balığın tadına baktı, değil mi?
Evet. O iri balığı ben yedim arkadaşlar. Değerli dostlar.
Evet, ne diyorduk? Lütfen beğeni ve aboneleri unutmuyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Balığı burada sonlandırdık. Akşam oldu. Artık yol alıyoruz. Evet sevgili Ahmet.
Çok harika bir gün geçirdik. Çok keyifli bir gün geçirdik.
Evet.
Birazcık da güneş olsaydı.
Güneş olsaydı. İnşallah daha güneşli günlerde yine buluşmak dileğiyle diyoruz sevgili dostlar.
Aynen.
Başka maceralarda, başka balıkta görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.